Ramazan bayramının yaklaşmasıyla bayram alışverişi başladı. Esnafın erken gelen alışverişle yüzü gülüyor. Anne babaların önceliği miniklerdi, çocuklar dilediği bayramlıkları aldırmanın mutluluğunu yaşadı.
Evet, ilk sırada hanım ve çocuklar. Ondan sonra biz geliyoruz.
Ramazan bayramının yaklaşmasıyla birlikte çarşı pazarda alışveriş telaşı başladı. Vatandaşların giyimden züccaciyeye birçok alanda yapacakları alışverişte kaliteyi ve ucuzu bir arada arıyorlar. Örneğin görmüş olduğumuz bu gömleğin etiket fiyatı yirmi lira.
Ben kendime bir e, türban türü kıyafet pantolon aldım. İşte çocuklara gömlektir falan bakacağız.
En iyi uygun fiyatı almak için çarşı pazara akın eden Ereğli halkının arife gününe kadar telaşı devam edecek gibi duruyor. Fiyatlar kimisine uygun gelirken kimisinin cebini yakıyor.
Evet, bayram alışverişini yapmaya başladım. Fiyatlar da gayet pahalı gibi duruyor ama.
Vallahi işte her sene gibi bu senenin bütçesi biraz kısıtlı. Ee, artık kendimizden geçtik. Biz çocukları giydirmekle uğraşıyoruz. Yani kendimize eski kadar bir önem veremiyoruz.
Peki esnaf satışları nasıl değerlendiriyor?
Geçen sene soracak olsan tabii geçen senekinden biraz daha işlerimiz durgun. Genellikle e, yaz okulların kapanmasından dolayı şu anda e, tatilcilerin gelmesinden dolayı ufak tefek işlerimizde bayram önünde yine de bir kıpırdama var.
Piyasa normal yani, güzel yani. Güzel gidiyor. İşte alışverişi yapıyoruz, gidiyoruz. Çocuklarımıza malzeme alıyoruz. Çocukları sevindiriyoruz. Çocuklar bizim elimizi öpüyor. Dede diyorlar. Böyle işte bu kadar yani.